Satmadık da bir şey de sattık. Fazla satıldı. Benim soruyorum. Nasıl yetiştirdik işte kendimiz çocuğumuz gibi baktık. Bu hayvana işte yonca, arpa, yulaf küçüklükten beri bakıyoruz. Ee, pazar değil de hisse çiftliklerde satılıyor genelde. Şöyle bir biraz sattık, üç beş tane sattık. Kütahya'nın en büyük motorunu aldım, en büyük danasını da buraya getirdim. Gerçek, fuardan. Bak, evet. Dur oğlum dur. Makine olsa çok iyi olacak bizim için makine de. Erdem beni dinlersin sen değil mi? Allah korusun.
beş yüz metre. beş yüz metre ben sana.
Ya hayvan e, bin iki yüz civarlandı hayvan. Sabah toklattı attılar da şimdi belki bir düştü. E, bu hayvanı üç yüz elli bin liraya sattık. Bu hayvan satıldı. yedi kişi, yedi kişi aldı bu hayvanı. Aşağı yukarı işte ellişer bin lira. Onlara da bilmiyorum hemen hemen e, seksen kilo et düşer.
Kaç yaşında, adı ne?
seksen iki buçuk yaşında. Adı Paşa Paşa, dedesinin adı.
Adı ne?
Çıktın ya.
Sola çıkarsın sen bugün.
Bizim genel başkana kadar gittiniz. Tamam. Bunlara gerek yok. Ben, ben size dedim. Ben size bunu yapacağım dedim. Ama hala
Hesap yapmışsın, belediyede üç bin lira çalışıyor. Ve belediye kurbanla çobanla hizmet vermek için ilave bir tane personel tutmuyor.
bin iki yüz kilo, üç yüz elli bin liraya satıldı, iki buçuk yaşında.
Adı nedir?
Adı Paşa.
Nasıl baktın, nasıl büyüttün? Anlatın.
Ee, ya çocukluktan beri işte baktık, gözümüz gibi baktık. Kendi çocuğumuz gibi baktık.
Hı hı.